Bitti, TikTok oldu falan.
Ya adamın tatlılığa öldük reis ya.
Aa, Şşş, sessiz, Sergen Yalçın yorumu geliyor.
Selamlar, merhabalar. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü henüz belli değil ama e, Sergen Yalçın eğer e, Fenerbahçe'nin hocası olursa, yani ben Fenerbahçe'yi de desteklerim, açık açık konuşuyorum.
Heh.
Bu Fener, e, şundan dolayı, ben Sergen Yalçın'ı sevdiğim için. Zaten Ben daha önceden e,
Burada hı, burada toy çıktı.
Ali Koç gör oğlum gör.
İşte Gaziantepspor bile çalıştırsa, Alanya'da çalıştırsa, işte Yeni Malatyaspor'da çalıştırsa geçmişte, onun çalıştırdığı takımları zaten e, takip ediyordum. Maçlarını e, seyrediyordum. Onun
Oğlum yoksa Necati mi? Ben Necati normalde görmesem Necati diyeceğim adama.
Yapay zeka ile suratı değiştirip kendisi yorumlarını anlatıyor bence.
Yeni Mert abimiz.
Necati'den başka Sergen Ömer adam da ilk defa gördüm.
Alanyaspor unuttu.
Şimdi gördüğüm zaman
Necati yapay zeka işine girmişsin kuzen, hayırlı uğurlu olsun kanal. Beğendim.
Bile kalbim
G P T Plus kaç para veriyorsun lan?
Heyecanlanıyordum. Hatta e, Sergen'i görünce e, yani verdiğim tepkilerden dolayı evdekiler falan da <laughs> bayağı bir gülüyordu.
Adamın keyfi öldürdü ya.
O ne lan,
Spor her yerde. Beşiktaşlılar kızar mı? Kızıyor zaten. Ya
Beşiktaşlar kızar mı? Abi korkma internetten bu kadar ya. Oo.
Aha.
Oo. Bilsem sen de kızıyor musun?
Yoksa gezindin mi
Adam otobüste piyasa yapıyor reis.
Samsun değil ya.
Bursa'ya yeşil beyaz ya, baksana her yer.
Bursa'da değil, sanki böyle Antep civarı bir yer.
Yok abi ya Antep.
Yok ya Antep
kırk bir.
Ananı
Ma-
Kocaeli mi?
Bu şeritten geçer bir tane.
Dur çözeriz şimdi.
Bayramınız mübarek.
Düşman gibi bakıp hayranlıkla izliyorsunuz.
Abi feci Bursa kokuyor mu şey memleket.
Çünkü kim olduğumu kabul etmek size kim olmadığınızı
Poçi poçi çok iyi ya.
Aha. Jix. Bak beğenirim abi, beğenirim.
Jix, bunu duymayalı o kadar uzun zaman oldu ki.
Harbi adam ama Jix kelimesi bu adam olur.
Reis bundan sonra kullanabilir miyiz ya bunu? Bugün nasıl olmuşum? İyi değil. Jix.
Jix.
Jix olmuş.
Kanka çok ciksin.
Kanka fena çok.
Aa değişik kombinler.
Ananı sikeyim.
Bakmıyorum faturasına. Verdim tam
Kampanya göbeği.
Telefona bak amına koyayım ya.
Adam ne kariz...
Selamlar.
<laughs> Adamın kanalı eğlendirmeye başladı beni, öyle söyleyeyim size.
Selamlar.
Aleykümselam.
Uzun süre sonra tekrar oğlumla
Ha Bursa, genç Bursa diyor.
yürüyüşe çıktık.
Allah bağışlasın abi.
Biraz tabii ki e, burkuk. Çünkü denize gitmek istiyordu.
Burkuk. <laughs> Burkuk.
Yalan söylediler. Gideceğiz dediler, gitmediler.
Yalanı ben söylemedim. Başkası söyledi. Başkaları.
Bu lavuğun bile senden çok tişörtü var amına koyayım. Ne